İskenderiye Kütüphanesi, insanlık tarihinin en büyük ve en etkileyici bilgi merkezlerinden biri olarak kabul edilir. Antik dünyanın dört bir yanından getirilen yüz binlerce parşömenle donatılan bu kütüphane, bilim insanları, filozoflar ve araştırmacılar için eşsiz bir çalışma alanı sunuyordu. Matematikten astronomiye, tıptan tarihe kadar çok sayıda alanda bilgi üreten bu merkez, yalnızca bir arşiv değil, aynı zamanda bir düşünce ve araştırma enstitüsüydü. Kuruluş hedefi basitti ama büyüleyiciydi. İnsanlık tarihindeki tüm bilgiyi bir araya toplamak. Peki bu efsanevi kütüphane nasıl kuruldu? İçinde neler vardı? Ve en çok merak edileni, nasıl ve neden yok oldu? Bu soruların yanıtı, tarihin karanlıklarında unutulmuş bir bilgi hazinesinin peşine düşmemizi sağlıyor. İskenderiye Kütüphanesi'nin temelleri, milattan önce üç yüz otuz bir yılında Büyük İskender tarafından kurulan İskenderiye şehrine dayanır. Büyük İskender, fetihleriyle geniş bir imparatorluk kurmuş ve farklı kültürleri bir araya getirme vizyonunu benimsemişti. İskenderiye, Akdeniz'in stratejik bir noktasında, Mısır'ın kuzey kıyısında yer alan bir liman kenti olarak bu vizyonun somut bir yansımasıydı. Büyük İskender'in amacı, Helenistik dünyanın kültürel ve entelektüel merkezi olacak bir şehir yaratmaktı. Ancak İskender'in milattan önce üç yüz yirmi üç yılında genç yaşta ölümü, bu vizyonun tamamlanmasını diğer liderlere bıraktı. İskenderiye, Ptolemaios Hanedanı'nın yönetiminde bilim, sanat ve bilginin merkezi haline geldi. Kütüphane, bu vizyonun en önemli unsurlarından biri olarak İskender'in mirasını devam ettiren bir kurum oldu. Kütüphanenin kuruluşu ve gelişimi, Ptolemaios Krallığı'nın ilk iki hükümdarı, birinci ve ikinci Ptolemaios döneminde şekillenmiştir. Büyük İskender'in generallerinden biri olan birinci Ptolemaios, Mısır'ı yönetmek için tahta geçtiğinde, İskenderiye'yi bir kültür ve bilim merkezi haline getirme hedefini benimsedi. Kütüphanenin kuruluşu, onun hükümdarlığı sırasında, milattan önce üçüncü yüzyılın başlarında gerçekleşti. birinci Ptolemaios, kütüphaneyi, İskenderiye'deki Müzeler Tapınağı ile bağlantılı bir şekilde tasarladı. Müzeler Tapınağı, bilim insanlarının, filozofların ve şairlerin bir araya geldiği, araştırmalar yaptığı ve fikir alışverişinde bulunduğu bir merkezdi. Kütüphane, bu kurumun bilgi deposu olarak işlev gördü. birinci Ptolemaios, kütüphanenin ilk koleksiyonlarını oluşturmak için geniş bir çaba başlattı. Dönemin önemli eserlerini toplamak için elçiler gönderdi ve farklı bölgelerden yazmaları satın aldı veya kopyalattı. Ayrıca, kütüphanenin yönetimini organize etmek için dönemin önde gelen bilginlerinden Demetrios Phalereus'u görevlendirdi.
Demetrios, Aristoteles'in öğrencisi olarak kütüphanenin sistematik bir şekilde düzenlenmesine katkıda bulundu. İkinci Ptolemaios ise babasının mirasını daha da ileri taşıyarak kütüphaneyi dünyanın en büyük bilgi merkezi haline getirdi. Onun döneminde kütüphane sadece bir kitap deposu olmaktan çıkarak bilimsel araştırmaların ve entelektüel tartışmaların merkezi oldu. Ayrıca kütüphanenin koleksiyonunu genişletmek için agresif bir politika izledi. Ticaret gemilerinden gelen kitaplar kopyalandı. Orijinalleri sahiplerine geri verilirken kopyalar kütüphanede saklandı. Ayrıca farklı dillerdeki eserlerin Yunanca'ya çevrilmesi için çevirmenler görevlendirildi. Örneğin, İbranice Tevrat'ın Yunanca'ya çevrilmiş hali olan Septuagint, bu dönemde kütüphanenin desteğiyle hazırlandı. Aynı zamanda, kütüphaneyi ve müzeler tapınağını desteklemek için bilginlere maaşlar ödedi ve onlara çalışma alanları sağladı. Bu dönemde, kütüphanede çalışan bilginler arasında matematikçi Öklit, gökbilimci Aristarkos ve şair Kallimakos gibi isimler yer aldı. İskenderiye Kütüphanesi'nin koleksiyonu, antik çağın en büyük yazılı eser arşivi olarak kabul edilir. Tarihçiler ve antik kaynaklar, kütüphanede bulunan parşömen rulolarının sayısının dört yüz bin ila yedi yüz bin arasında olduğunu tahmin etmektedir. Bu rakamlar, dönemin teknolojik ve lojistik sınırlamaları düşünüldüğünde, kütüphanenin ne kadar olağanüstü bir girişim olduğunu göstermektedir. Antik yazarlar, örneğin Aristeas Mektubu ve Kallimakos'un kataloglama çalışmalarına dair referanslar, kütüphanenin geniş bir koleksiyona sahip olduğunu belirtir. Parşömen ruloları, genellikle papirüs üzerine yazılmış metinlerden oluşuyordu ve her biri tek bir eseri ya da bir eserin bir bölümünü içeriyordu. Bu rulolar, kütüphanenin ana binasında ve ona bağlı olan müzeler tapınağı ile Serapeum gibi ek depolarda saklanıyordu. İskenderiye Kütüphanesi'nin en dikkat çekici özelliklerinden biri, farklı medeniyetlerden gelen bilgiyi bir araya getirme çabasıydı. Mısır Hanedanı, kütüphaneyi evrensel bir bilgi merkezi haline getirmek için Yunan, Mısır, Mezopotamya, Hint ve Pers medeniyetlerinden eserler topladı. Bu süreç, kütüphanenin koleksiyonunu hem çeşitlendirdi, hem de Helenistik dünyanın kültürel entegrasyonuna katkıda bulundu. Yunan medeniyetinin edebi, bilimsel ve felsefi birikimini kapsamlı bir şekilde toplayarak antik çağın en zengin Yunan eserleri arşivini oluşturmuştur. Homeros'un İlyada ve Odiseya gibi destansı başyapıtları, kütüphanenin temel taşlarından biri olup Yunan edebiyatının kökenlerini temsil ediyordu. Bunun yanı sıra Aeschylus, Sofokles ve Euripides gibi büyük tragedya yazarlarının tiyatro oyunları ile Aristofanes'in komedileri kütüphanede özenle saklanıyordu.
Bilimsel alanda, Öklid'in Geometriye Dair Elementler adlı eseri, Aristoteles'in felsefi ve bilimsel yazıları, Platon'un diyalogları ve Hipparkos gibi gökbilimcilerin astronomik çalışmaları, kütüphanenin koleksiyonunu zenginleştiriyordu. Ayrıca, Stoacı ve Epikürcü filozofların eserleriyle Helenistik dönemde yazılmış şiirler, özellikle Kallimakos'un kataloglama çalışmalarıyla düzenli bir şekilde arşivlenmişti. Bu eserler, kütüphanenin sadece bir depolama alanı değil, aynı zamanda Yunan kültürünün entelektüel mirasını koruyan ve dünyaya yayan bir merkez olmasını sağladı. İskenderiye Kütüphanesi, Mısır medeniyetinin zengin kültürel ve entelektüel mirasını korumak ve yaymak amacıyla, yerel Mısır kültürüne ait dini metinler, mitolojik hikayeler ve astronomik kayıtları titizlikle koleksiyonuna dahil etmiştir. Mısır'ın kadim dini geleneklerini yansıtan, Ölüler Kitabı gibi cenaze ritüellerine dair metinler ve Osiris, Isis, Horus gibi tanrıların mitolojik anlatıları kütüphanede özenle saklanıyordu. Özellikle Mısır rahiplerinin hiyerogliflerle yazdığı dini ve idari metinler, hem orijinal halleriyle hem de Ptolemaios döneminde Yunanca'ya çevrilmiş versiyonlarıyla kütüphanenin önemli bir parçasını oluşturuyordu. Bu çeviriler, Helenistik dünya ile Mısır kültürü arasında bir köprü kurarak bilgi alışverişini kolaylaştırıyordu. Ayrıca, Mısır'ın uzun bir geçmişe sahip astronomik gözlemleri, özellikle Nil Nehri'nin taşma döngüleriyle bağlantılı takvim sistemleri ve yıldız katalogları, kütüphanede arşivlenerek bilimsel araştırmalara temel teşkil ediyordu. Bu zengin Mısır kaynakları, kütüphanenin evrensel bilgi toplama misyonunu desteklerken, yerel kültürün Helenistik dünya ile entegrasyonuna da katkıda bulundu. İskenderiye Kütüphanesi, Mezopotamya'nın Babil ve Asur medeniyetlerinden gelen zengin bilgi birikimini koleksiyonuna dahil ederek, bu medeniyetlerin astronomik, matematiksel ve mitolojik mirasını koruma ve inceleme fırsatı sunmuştur. Babil medeniyetine ait yıldız katalogları, gezegen hareketlerini ve takım yıldızları detaylı bir şekilde kaydeden tabletler, kütüphanenin astronomi çalışmalarında önemli bir kaynak oluşturuyordu. Bu gözlemler, özellikle Helenistik gökbilimciler tarafından incelenerek evrenin yapısına dair teorilerin geliştirilmesine katkıda bulundu. Matematiksel alanda, Babil medeniyetinin altmışlık sayı sistemine dayalı karmaşık hesaplamalar içeren kil tabletler, örneğin karekök hesaplamaları ve Pisagor teoremine benzer geometrik problemler, kütüphanede saklanıyor ve matematikçilere ilham veriyordu. Mitolojik metinler arasında, Enuma Eliş gibi Babil yaratılış destanları ve diğer dini anlatılar, hem orijinal dillerinde hem de Yunanca'ya çevrilmiş halleriyle kütüphanede yer alıyordu. Bu eserler, Batlamyus Hanedanı döneminde Mezopotamya'dan toplanan veya kopyalanan yazmalar yoluyla kütüphaneye ulaşmış, böylece İskenderiye'yi Mezopotamya'nın kadim bilgisinin Helenistik dünya ile buluştuğu bir merkeze dönüştürmüştü.
İskenderiye Kütüphanesi, Büyük İskender'in milattan önce üç yüz yirmi altı ile üç yüz yirmi beş yıllarında gerçekleştirdiği Hindistan seferleri sırasında toplanan bilgilerle Hint medeniyetinin matematik, astronomi ve felsefe alanındaki zengin eserlerini koleksiyonuna dahil ederek evrensel bilgi hazinesini genişletmiştir. Hint matematik geleneği, özellikle sıfır kavramının erken kullanımları, ondalık sayı sistemi ve cebirsel problemlerin çözümüne dair yazılar, bu kütüphaneye çevrilmiş metinler yoluyla ulaşmış ve Helenistik bilim insanlarının ilgisini çekmiştir. Örneğin, Brahmagupta gibi matematikçilerin eserlerinin erken versiyonları veya benzer Hint matematiksel metinleri kütüphanede inceleniyordu. Astronomide, Hint gökbilimcilerin ay, güneş ve gezegen hareketlerine dair gözlemleriyle Siddhanta metinlerinde yer alan karmaşık takvim sistemleri, kütüphanenin astronomik araştırmalarına katkıda bulundu. Felsefe alanında ise Vedik ve Budist düşünceye dair metinler, özellikle Upanishadlar ve Budizmin etik öğretileri, Yunanca'ya çevrilerek kütüphanenin felsefi koleksiyonunu zenginleştirdi. Bu eserler, Batlamyuslar döneminde elçiler veya ticaret yolları aracılığıyla toplanmış ve çevirmenler tarafından işlenerek, İskenderiye'yi Hint kültürünün Helenistik dünya ile entelektüel bir buluşma noktası haline getirmiştir. İskenderiye Kütüphanesi, Pers İmparatorluğu'nun zengin kültürel ve idari mirasını yansıtan idari belgeler, dini metinler ve tarih kayıtlarını koleksiyonuna dahil ederek, kütüphanenin çeşitliliğini ve evrensel bilgi merkezi olma misyonunu güçlendirmiştir. Pers İmparatorluğu'nun yönetim sistemine dair detaylı idari belgeler, özellikle Ahameniş İmparatorluğu dönemine ait satraplık kayıtları ve kraliyet fermanları ya orijinal halleriyle ya da Yunanca'ya çevrilmiş kopyalarıyla ulaşmış, Helenistik dünyanın Pers idari sistemlerini anlamasına olanak sağlamıştır. Dini metinler arasında Zerdüştlükle ilgili kutsal yazılar, örneğin Avesta'nın bölümleri veya Zerdüşt öğretilerine dair yorumlar, kütüphanede saklanarak Pers dininin felsefi ve etik boyutlarının incelenmesine katkıda bulunmuştur. Ayrıca Pers krallarının fetihlerini ve yönetimlerini belgeleyen tarih kayıtları, özellikle Herodot gibi Yunan tarihçilerin Persler üzerine yazılarıyla desteklenen Pers kaynakları, kütüphanenin tarih koleksiyonunu zenginleştirmiştir. Bu belgeler, Büyük İskender'in Pers seferleri sırasında ve Mezopotamya ile yapılan ticaret ve alışveriş yoluyla İskenderiye'ye ulaşmıştır. Fenike medeniyeti, İskenderiye Kütüphanesi'nin koleksiyonuna, alfabenin icadı, ticaret ve denizcilik bilgisiyle ilgili yazılı belgeler aracılığıyla önemli katkılar sağlamış, kütüphanenin antik çağın bilgi merkezi olma misyonunu desteklemiştir. Fenikeliler, tahminen milattan önce bin iki yüz yıllarında geliştirdikleri yirmi iki harfli alfabe ile yazının evriminde çığır açmıştır. Bu alfabe, Yunan alfabesinin temelini oluşturarak, kütüphanede saklanan sayısız Yunanca metnin yazımında dolaylı bir etki yaratmıştır.
Biblos, Sidon ve Tire gibi Fenike şehirleri, papirüs ticaretinin merkezi olarak Mısır'dan elde edilen ve kütüphanenin dört yüz bin ila yedi yüz bin parşömen rulosunun ana malzemesi olan papirüsü Akdeniz dünyasına dağıtmış, böylece kütüphanenin yazılı arşivinin oluşumuna lojistik destek sağlamıştır. Ticaret alanında, Fenikelilerin geniş ağları üzerinden taşınan ticari kayıtlar, sözleşmeler ve muhasebe belgeleri, kütüphaneye ulaşarak antik çağın ekonomik sistemlerinin incelenmesine olanak tanımıştır. Bu belgeler, özellikle Ptolemaios Hanedanı döneminde İskenderiye limanına gelen gemilerden kopyalanarak koleksiyona eklenmiştir. Denizcilik bilgileri açısından, Fenikelilerin Akdeniz, Kızıldeniz ve hatta Afrika kıyılarına uzanan seferlerine dair navigasyon teknikleri, gemi yapımı ve liman yönetimi ile ilgili yazılar, kütüphanede yer alarak Helenistik dünyadaki denizcilik çalışmalarına katkıda bulunmuştur. Roma medeniyetinin İskenderiye Kütüphanesi'ne katkıları, özellikle milattan önce otuz yılında Mısır'ın Roma İmparatorluğu'nun bir eyaleti haline gelmesiyle, kütüphanenin koleksiyonuna Latince eserler ve Roma hukuk metinlerinin eklenmesiyle önemli bir boyut kazanmıştır. Roma döneminde Yunan ve diğer medeniyetlerden gelen eserlerin yanı sıra Latin edebiyatının önemli örneklerini barındırmaya başlamıştır. Örneğin, Cicero'nun hitabet ve felsefe üzerine yazıları, Vergilius'un Aeneis Destanı ve Plinius'un doğa bilimleriyle ilgili çalışmaları gibi eserler kütüphanede yer alarak Roma'nın entelektüel birikimini temsil etmiştir. Roma hukuk metinleri, özellikle on iki levha kanunları gibi erken dönem yasalarının kopyaları ve daha sonraki dönemde geliştirilen idari ve hukuki belgeler, kütüphanenin koleksiyonuna eklenerek Roma'nın hukuk sisteminin Helenistik dünya ile paylaşılmasını sağlamıştır. Bu metinler, genellikle Yunanca'ya çevrilerek kütüphanenin çok dilli arşivine uygun hale getirilmiştir. Ayrıca, Roma'nın geniş imparatorluk yönetiminden kaynaklanan idari yazışmalar, eyalet yönetimi kayıtları ve askeri stratejilere dair belgeler de kütüphaneye ulaşmış, İskenderiye'yi Roma'nın Akdeniz'deki entelektüel ve idari mirasının bir merkezi haline getirmiştir. Antik kaynaklar, kütüphanenin büyük bir kompleks içinde yer aldığını ve raflar, nişler veya özel kutularda saklanan papirüs ruloları için geniş alanlara sahip olduğunu öne sürer. Tahminlere göre, ana kütüphane binası, yüz binlerce rulo için tasarlanmış geniş depolama alanlarına sahipti. Papirüs rulolarının boyutları ve saklama yöntemleri dikkate alındığında, kütüphanenin fiziksel kapasitesinin beş yüz binden fazla ruloyu barındırabilecek şekilde planlandığı düşünülmektedir. Ayrıca, kütüphanenin koleksiyonu genişledikçe, ek depoların kullanıldığı ve bazı eserlerin müzeler tapınağı dışındaki binalarda saklandığı bilinmektedir. Bu önemli bilim ve kültür alanı, çok sayıda görevliye ev sahipliği yapmıştır. Bu görevliler, kütüphanenin koleksiyonunu düzenlemek, yeni eserler toplamak, çeviriler yapmak ve bilimsel araştırmaları desteklemek gibi çeşitli görevler üstlenmiştir.
Görevliler, genellikle bilginler, kütüphaneciler, katipler, çevirmenler ve idari personelden oluşuyordu. Baş kütüphaneci, kütüphanenin yönetiminden ve koleksiyonun organizasyonundan sorumlu olan en üst düzey görevliydi. Bu kişiler, aynı zamanda Müzeler Tapınağı'nın da liderleri arasında yer alıyor ve genellikle dönemin önde gelen bilginleri, filozofları veya şairleri arasından seçiliyordu. Baş kütüphaneciler, kütüphanenin entelektüel yönünü şekillendiren ve Ptolemaios krallarına danışmanlık yapan kişilerdi. Çoğu, çok disiplinli bir eğitim almış, felsefe, edebiyat, matematik veya astronomi gibi alanlarda uzmanlaşmış bireylerdi. İlk baş kütüphaneci olarak kabul edilen Zenodot, Homeros'un İlyada ve Odiseya destanlarının standartlaştırılmış versiyonlarını oluşturmak için metin eleştirisi çalışmaları yaptı. Eserlerin farklı kopyalarını karşılaştırarak en doğru metinleri belirlemeye çalıştı. Kütüphanenin en ünlü görevlilerinden biri olan Kallimakos, Pinakes adlı eseriyle kütüphanedeki eserleri konularına, yazarlarına ve türlerine göre katalogladı. Bu katalog, modern kütüphaneciliğin temelini oluşturan ilk sistematik envanterlerden biri olarak kabul edilir. Yaklaşık yüz yirmi ciltlik bu çalışma, kütüphanenin beş yüz bin parşömen rulosunu organize eden ilk sistematik envanterdi ve modern kütüphaneciliğin temelini attı. Ayrıca, bir şair olarak kendi edebi eserleriyle de kütüphanenin kültürel mirasına katkıda bulundu. Kirene doğumlu Eratosthenes, matematikçi, coğrafyacı, gökbilimci ve şair olarak dünyanın çevresini ölçen ilk bilim insanı olarak tanınır. Eratosthenes, İskenderiye ve Siene'deki güneş ışınlarının açısını kullanarak dünyanın çevresini yaklaşık kırk bin kilometre olarak hesapladı. Bu çalışma, kütüphanede saklanan astronomi ve matematik metinlerine dayanıyordu. Baş kütüphaneci olarak kütüphanenin bilimsel araştırmalarını yönlendirdi ve coğrafya ile astronomi alanındaki eserlerin koleksiyona eklenmesini sağladı. Kütüphaneciler ve arşivciler ise parşömen rulolarının düzenlenmesi, saklanması ve kataloglanması gibi günlük işlerden sorumluydu. Bu görevliler, eserlerin fiziksel durumunu korumak, ruloları uygun koşullarda saklamak ve Kallimakos'un Pinakes sistemine göre sınıflandırmakla görevliydi. Ayrıca, kütüphaneye yeni gelen eserlerin envantere kaydedilmesi ve kopyalarının hazırlanması süreçlerini yönetiyorlardı. Kütüphaneciler, genellikle okuma yazma bilen, organizasyon becerilerine sahip ve Yunan diline hakim kişilerdi. Katipler ise, kütüphaneye gelen eserlerin kopyalarını çıkaran ve metinleri çoğaltan görevlilerdi.
Katipler, hızlı ve doğru yazma becerilerine sahip, genellikle Yunanca ve diğer dillerde yetkin kişilerdi. Ayrıca, hasarlı metinlerin yeniden yazılması veya standartlaştırılması gibi görevleri de üstleniyorlardı. Örneğin, Homeros'un destanlarının farklı versiyonlarını bir araya getirerek standart metinler oluşturdular. Çevirmenler ise, kütüphaneye farklı dillerde gelen eserleri Yunanca'ya çevirmekle görevliydi. Bu kişiler, Mısır hiyeroglifleri, Babil çivi yazısı, İbranice, Hint dilleri veya Pers dillerinde yazılmış metinleri okuyabilen ve Yunanca'ya aktarabilen uzmanlardı. Çevirmenler, genellikle çok dilli bir eğitim almış ve kültürel farklılıkları anlama yeteneğine sahip bilginlerdi. Çevirmenlerin en bilinen katkılarından biri, İbranice Tevrat'ın Yunanca'ya çevrilmiş hali olan Septuagint'tir. Bu çeviri, Yahudi kutsal metinlerinin Helenistik dünyaya tanıtılmasını sağladı. İskenderiye Kütüphanesi, antik çağın en önemli entelektüel merkezlerinden biri olarak, dönemin önde gelen bilgin ve araştırmacılarının eserlerini barındırıyordu. İskenderiye'de çalışan bir matematikçi olan Öklit, geometrinin babası olarak kabul edilir ve kütüphane ile bağlantılı olarak çalıştığı bilinmektedir. Öklid'in Optics ve Phenomena gibi eserleri, ışık kırılması ve gök cisimlerinin hareketleri üzerineydi. Bu metinler, kütüphanenin bilimsel koleksiyonuna katkıda bulundu. Ayrıca, on üç ciltlik Elementler eseri, geometri, sayı teorisi ve matematiksel ispatları sistemleştiren bir eserdi. Samoslu bir gökbilimci olan Aristarkos ise, kütüphanede ve müzeler tapınağında çalıştı. Güneş merkezli evren modelini öneren ilk bilim insanı olarak tanınır. Güneş ve Ayın Büyüklükleri ve Mesafeleri Üzerine adlı eseri, Güneş ve Ayın boyutlarını ve dünyaya olan mesafelerini hesaplamaya yönelikti. Kütüphanede saklanan bu çalışma, astronomi tarihinde çığır açıcıydı. Dünyanın ve diğer gezegenlerin güneş etrafında döndüğünü öne sürdü. Bu teori, kütüphanede tartışılmış ve muhtemelen yazılı olarak kaydedilmişti. Ancak o dönemde yaygın kabul görmemişti. Sicilya doğumlu bir matematikçi, fizikçi ve mühendis olan Arşimet, İskenderiye'de bir süre çalışmış ve kütüphane ile ilişkilendirilmiştir. Matematik ve mekanik alanındaki buluşlarıyla tanınır ve pi sayısının yaklaşık değerini hesaplayarak dairenin alanını bulma yöntemlerini geliştirdi. Küre ve Silindir Üzerine adlı eseri, kürenin ve silindirin hacim ve yüzey alanlarını inceleyen çok önemli bir başyapıttı ve kütüphanenin matematik koleksiyonuna eklendi. Ayrıca, Arşimet'in mekanik üzerine yazıları, kütüphanede mühendislik ve fizik çalışmalarına ilham verdi.
Rodoslu bir gökbilimci olan Hipparkos, kütüphane ile ilişkilendirilmiş ve astronomi alanında önemli katkılar yapmıştır. Hipparkos, yaklaşık sekiz yüz elli yıldızın konumlarını kaydeden bir katalog hazırladı. Bu katalog, kütüphanede saklanıyor ve gökbilimciler için temel bir kaynak olarak kullanılıyordu. Hypatia, İskenderiye Kütüphanesi'nin son dönemlerinde yaşamış, antik çağın en önemli kadın filozoflarından ve matematikçilerinden biridir. dördüncü yüzyılın sonlarında ve beşinci yüzyılın başlarında İskenderiye'de doğan Hypatia, babası matematikçi Theon'dan aldığı eğitimle felsefe, matematik ve astronomi alanlarında derin bilgi sahibi oldu. Kütüphanede dersler vererek Platon ve Aristoteles'in eserlerini öğretti. Aynı zamanda bilimsel çalışmalarıyla da tanındı. Ancak dönemin dini ve siyasi çatışmaları nedeniyle Hristiyan bir grup tarafından dört yüz on beş yılında vahşice öldürüldü. Hypatia'nın ölümü, İskenderiye Kütüphanesi'nin çöküşüyle birlikte antik çağ bilgeliğinin son sembollerinden biri olarak görülür. Tıp alanında Herophilos'un insan anatomisi ve sinir sistemi üzerine çığır açan çalışmaları, özellikle kadavra diseksiyonlarıyla desteklenen yazıları, kütüphanede yer alarak tıp biliminin gelişimine katkıda bulundu. Ktesibios, mekanik ve hidrolik üzerine yazdığı eserlerle, özellikle su saatleri ve pnömatik sistemler üzerine metinleriyle kütüphanenin mühendislik koleksiyonunu zenginleştirdi. Pergeli matematikçi Apollonius, konik kesitler üzerine yazdığı Konikler adlı eseriyle matematik ve astronomi çalışmalarını destekledi. Bizanslı Filon, mekanik cihazlar ve savaş makineleri üzerine yazılarıyla kütüphaneye pratik mühendislik bilgisi kattı. Manetho, Mısır tarihine dair Mısır Tarihi adlı eseriyle hieroglif metinlerden derlenen ve Yunanca'ya çevrilen Mısır kroniklerini kütüphaneye kazandırdı. Berenike gibi şairler ise Helenistik dönemin edebi eserleriyle kütüphanenin şiir koleksiyonunu güçlendirdi. İskenderiye Kütüphanesi'nin yok oluşu, tarihin en büyük entelektüel kayıplarından biri olarak kabul edilir ve bu süreç, tek bir olaydan ziyade bir dizi felaket, ihmal ve tarihi gelişmenin sonucunda gerçekleşmiştir. Kütüphanenin bilinen ilk büyük hasarı, milattan önce kırk sekiz yılında Jules Caesar'ın İskenderiye'ye yaptığı sefer sırasında meydana geldi. Sezar, Kleopatra ile on üçüncü Ptolemaios arasındaki iç savaşa tepki vererek İskenderiye limanındaki gemileri yakma emri verdi. Antik kaynaklara göre bu yangın liman yakınındaki depolarda bulunan kütüphane yazmalarına sıçradı ve önemli bir kısmının yok olmasına neden oldu. Seneca, yaklaşık kırk bin rulo veya kitabın bu yangında yok olduğunu belirtir. Ancak bu rakamın kütüphanenin ana koleksiyonuna mı yoksa limandaki bir depoya mı ait olduğu bugün tartışmalı bir konudur. Mısır'ın milattan önce otuz yılında Roma İmparatorluğu'nun bir eyaleti haline gelmesiyle İskenderiye Kütüphanesi'nin önemi ve bakımı azalmaya başladı. Roma döneminde kütüphane ve müzeler tapınağı hala işlev görüyordu. Ancak Ptolemaioslar dönemindeki maddi ve entelektüel destek seviyesi sağlanamadı.
Milattan sonra üçüncü yüzyılda Roma İmparatorluğu'nun iç karışıklıkları ve ekonomik sorunları kütüphanenin bakımını zorlaştırdı. Özellikle milattan sonra iki yüz yetmiş iki yılında İmparator Aurelianus'un İskenderiye şehrini Palmira İmparatorluğu'nun kraliçesi olan Zenobia'ya karşı geri alırken yaptığı sefer sırasında şehirde büyük bir yıkım yaşandı. Bu savaşta kütüphanenin bulunduğu Müzeler Tapınağı bölgesinin zarar gördüğü ve bazı eserlerin kaybolduğu düşünülmektedir. Milattan sonra dördüncü yüzyılda Roma İmparatorluğu'nda Hristiyanlığın resmi din haline gelmesiyle pagan kurumlarına yönelik saldırılar arttı. İskenderiye'deki Serapeum Tapınağı, kütüphanenin bir kısmının taşındığı ve korunduğu önemli bir merkezdi. Milattan sonra üç yüz doksan bir yılında İmparator Theodosius'un pagan tapınaklarını kapatma emri üzerine İskenderiye Piskoposu Theofilos liderliğinde bir Hristiyan kalabalığı Serapeum'u yıktı. Antik kaynaklar, bu olayda kütüphanenin kalan koleksiyonunun büyük bir kısmının tahrip edildiğini öne sürer. Ancak bazı modern tarihçiler, Serapeum'daki kütüphanenin ana kütüphaneden daha küçük bir koleksiyon barındırdığını ve bu yıkımın kütüphanenin tamamen yok olması anlamına gelmediğini savunur. İskenderiye'nin milattan sonra altı yüz kırk iki yılında Müslümanlar tarafından fethiyle ilgili bir popüler efsane, kütüphanenin Halife Ömer'in emriyle yakıldığıdır. on üçüncü yüzyıl İslam tarihçisi olan İbnül Kıfti'ye atfedilen bir anlatıya göre, komutan kütüphanedeki eserlerin Kur'an'a aykırı olanlarının yakılmasını emretmiş ve kalan rulolar hamamları ısıtmak için kullanılmıştır. Ancak bu hikaye modern tarihçiler tarafından büyük ölçüde bir efsane olarak kabul edilir. Çünkü çağdaş kaynaklarda bu olaya dair kanıt bulunmamaktadır ve anlatı çok daha sonraki bir dönemde ortaya çıkmıştır. Kütüphanenin yok oluşunda, belirli bir felaketin ötesinde, uzun süreli ihmal ve kültürel değişimler de önemli bir rol oynadı. Batlamyus Hanedanı döneminde kütüphane, kraliyet desteğiyle düzenli olarak finanse ediliyor ve yeni eserlerle zenginleştiriliyordu. Ancak Roma döneminde bu destek azaldı. Kütüphanecilik ve bilginlerin çalışmaları için gerekli kaynaklar sağlanamadı. Papirüs rulolarının hassas doğası, nem, yangın ve zamanla çürüme gibi faktörler nedeniyle düzenli bakım gerektiriyordu ve bu bakımın eksikliği eserlerin yavaş yavaş kaybolmasına yol açtı. İskenderiye Kütüphanesi yok olmasaydı, antik çağın bilim, felsefe ve edebiyat birikimi daha eksiksiz korunarak Rönesans ve modern bilim çağını hızlandırabilirdi. Özellikle matematik, astronomi ve tıp alanındaki kayıp eserler, teknolojik ve entelektüel gelişmeleri yüzyıllar öncesine çekebilirdi. iki bin iki yılında açılan İskenderiye Kütüphanesi, Antik İskenderiye Kütüphanesi'nin mirasını yeniden canlandırmak amacıyla UNESCO ve Mısır hükümetinin işbirliğiyle kurulan modern bir bilgi merkezidir.
Bilim, kültür ve bilgiye adanmış bir anıt olarak tasarlanan bu kütüphane, antik çağın evrensel bilgi toplama vizyonunu günümüze taşıyarak, milyonlarca kitap, dijital arşiv ve araştırma merkeziyle dünya çapında bir entelektüel buluşma noktası olmayı hedefler. Yepyeni belgeseller ve daha fazla bilimsel içerik için abone olmayı unutmayınız.